Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Bu dağların eskiden aşinasıdır soyum. Bekçileri gibiyiz ebenced buraların, Bu tenha derelerin, bu vahşi kayaların. Görmediği gün yoktur sürü peşinde bizi. Her gün aynı pınardan doldurup testimizi, kırlara açılırız çıngıraklarımızla. Okuma yok, yazma yok, bilmeyiz eski yeni. Kuzular söyler bize yılların geçtiğini. Arzu başlarımızdan yıldızlar gibi yüksek. Önümüzde bir sürü, ardımızda bir köpek. Dolaştırıp dururuz aynı daüssılayı. Her adım uyandırır ayrı bir hatırayı. Anam bir yaz gecesi doğurmuş beni burada. Bu çamlıkta söylemiş son sözlerini babam. Şu karşıki bayırda verdim kuzuyu kurda. Sunamın başka köye gelin gittiği akşam. Gün batar, sürü yatar ve sararan bir ayla, çoban hicranlarını bağrına basar yayla. Kuru bir yaprak gibi kalbini eline al diye hıçkırır kaval. Bir çoban parçasısın olmasan bile koyun. Daima eğeceksin başkalarına boyun. Hülyana karışmasın ne şehir ne de çarşı, yamaçlarda her akşam batan güneşe karşı uçan kuşları düşün, geçen kervanları an. Madem ki kara bahtın adını koydu çoban. Nasıl yaşadığından, ne içip yediğinden, çıngırak seslerinin dağlara dediğinden anlattı uzun uzun. Şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun nadir duyabildiği taze bir heyecanla karıştım o gün bugün bu zavallı çobanla. Bingöl yaylalarının mavi dumanlarına gönlümü yayla yaptım Bingöl çobanlarına.